Bana bakın. Size son kez söylüyorum. O saati verin, tadımız kaçmasın.
Hala saat değil ya. Aslanım biz buraya alışveriş yapmaya gelmedik. Değerli hanımıma sizin canınızı bağışlamaya geldik. Bir daha benim hanımımın, değerli hanımımın canına kastedersen seni böyle havada kanat çırparken indiririm kartalcık.
İndiremezsin. Namludan çıkan mermiden daha hızlı uçarım.
Laflara bak.
Ay ne oluyor ya?
Haydi silah var! Bırak lan hanımı, bırak hanımı, değerli hanımımı bırak, değerli eşim o benim, bırak onu.
Bakalım değerli eşim mi daha kıymetli yoksa saat mi? Seçimini yap, Sefercik.
Sefer, kurtar beni kocam. Polis! İmdat!
Oğlum bak çok fena olur bak, çok kötü olur bak, bırak hanımımı bak.
Karın hala nefes alıyorken bence o saati bana ver.
Seferim, Seferim kurtar beni kocam. Ben daha yeni ana oldum. El kadar bebeğim var Sefer.
Tamam. Elveda yavrum. Elveda ailem. Evet. Katil oluyorum.
Sefer, Sefer ne yapıyorsun?
Sen hakikaten süzme salaksın ha. Hangi köyün delisi bu?
Oğlum bak, bak uyarıyorum bak, çok kötü olur bak. Bıraksın bak hanımımı bak, çok kötü olur bak.
Yapma be abi, şeytan doldurur. <laughs>
Haydi öte kaykal. Benim değerli hanımımı sana bırak dedim değil mi? Son kararım mı lan?
Hele vur bakalım nasıl vuruyorsun?
İyi. Bunu sen istedin. Ya hak!
Sefer, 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 Sefer.
Haydi! Silah!
Kahraman kocam benim.
Bayılttım. Ne oldu?
Sefer, dikkat et.
Ah! Haydi!
Oh.
Ver lan saatimi! Ver lan saati!
Haydi nefes alamıyorum.
Saatimi versene lan! Ver lan saatimi! Ver lan saatimi!
Ay. Sefer.
Haydi. Kız.
İyi misin? İyi misin?
Oh.
Sefer. Sen boğulacaksan bir tek benim gözlerimde boğulabilirsin.
Gel buraya. Ne yaptın öyle ya? Nasıl sertmiş elin öyle?
Sefer.
Ne oldu?
Adam kıpırdamıyor.
Hangi adam?
Yerdeki adam.
Ne o iş? Dur.
Dürt bakayım adama. Ben dokunamam.
Haydi bir sakin ol ya artık. Bayağı bak şişeler vuruyorsun, adamları yerlere yıkıyorsun. Rahat ol.
Tamam.
Almıyor, tepki almıyor. Dur bir bakalım o zaman.
Nabzına falan bak yürü. Nabzına bak.
Haydi gideyim zaten, ittirme yani, bakacağım. Ölmez herhalde yani.
Ölmüş mü?
Haydi bir dakika say.
Ölmüş mü?
Haydi sayıyorum, bir sus.
Ölmüş mü? Ölmüş mü? Ölmüş mü Sefer?
Yani ölmek demeyelim de yaşam döngüsünü tamamlamış diyelim.
Ah Sefer!
Ne yaptın?
Ben katil mi oldum şimdi?
Ah Nahi ya. Biraz kendine hakim olsaydın ya. Şunların cezası mı yatılır şimdi? Kız baksana, hakim seni böyle gördü mü ceza ehliyetten yırtarsın, deli zanneder seni. Şu an tam deli gibisin.
Sefer ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Eski püskü bir saat uğruna hayatını yedin bitirdin Nahide ya. Bu muydu yani, gencecik daha?
Ay saçma sapan bir saat yüzünden hayatım karardı ya. Ay başımız belaya girdi. Ne yapacağız? Sefer. Ben daha yeni ana oldum. Anayım ben, ana. Evlat kızımız. Anasız yapamaz.
Haydi. Nasıl laf o ya? Ben senin üstüne gül koklar mıyım?
Onu demiyorum be. Suçu sen üstleneceksin.
Suçu mu? Vay vay vay. Otelleri motelleri ayarla. Beni buraya getir, müzayedeleri bilmem neler falanlar. El alemin odalarına girelim. Adamların kafalarını şişeyi patlat. Adamları yerlere ser. Sonrasında kalk. Sefer suçu sen üstleneceksin de. Vay be. Evlat kuşumuz. Babasız mı büyüsün nerede?
Sefer. Saçmalama yavrum. Ben senin üstüne hiç gül koklar mıyım? Ecik yatar çıkarsın.
Buldum. Vallahi buldum. İkimiz de yırttık.
Ne?
Şahin. Şahin yaptı deriz. Şahan, Kartal. Birbirlerine girdiler. Amansızca bir mücadele ettiler. İki kuş da pert oldu deriz. Allah. Geri geldi bu herhalde. Haydi. Bu saat manyağı uyanmadan kaçıp gidelim buradan hadi.
Kaçalım hocam. Haydi.
C.
C mi? O bizdeki C sizde de mi öyle C var mı ya <laughs> Rusça'da? Allah Allah.
Var demek ki.
Ne olmuş burada böyle? Ne yaptınız siz?
Abi uyudular ya. Biz de geldik, korkunç uykumuz var dediler. Odalarınıza yatın dedik. Odalarına bile gidemediler. Şuralara sızıldılar böyle yani yattılar. Biz de rahatsız etmeden çıkıyorduk yani tam.
Az sonra siz de onlara katılacaksınız.
Naydi.
Vallahi yanlışlıkla oldu. Böyle küçük bir anlaşmazlık oldu aramızda ama kötü bir niyetimiz yoktu yani.
Şişe de hanımım su dolduracaktı kendi.
İçecektim.
Arkadaş bu tarafta birden içer misiniz diye dönünce o da öyle omzun bir yerine çarptı. Şişeyle alakası yok yani.
Kafaya yine
Sizin şey patron burada yatıyor yani.
Benim patron?
Merak etmeyin, ayılınca bir aspirin çaksın. Bir de kafaya buz koyarsınız. Dipçik gibi olur patronunuz.
Kim benim patron?
Anladım ben. Yani patronluğu mu kalmış değil. <laughs> Rusça şey. Hazır ya. Bu, yani benim patron ölük bitti diye.
Tamam.
Benim
<laughs> Tamam.
Evet, kötü görünüyor. Öbür dünyada sana yer ayırdı mı?
dünya derken
O saati bana vermezsen gideceğin yer belli.
saat. Ben saat takmam. Sanki ne saatine ait senin haberin var mı? Ben hiç bilmiyorum efendim saat.
Allah ben de bilmiyorum saat. Yeni bir icat falan mı? Benim hiç haberim yok.
O kadar da değildi.
Dimitri, Evgeni, şunlara saatin ne olduğunu hatırlatın.
Ya ne yapıyorsunuz? Adam mı vuracaksınız burada odalarda? Saat ben size alırım böyle alarmla ses çıkaran modern saat alayım ben size. Ne yapacağız eski püskü saati?
Alır alır. Alsın.
Ben o köstekli saati istiyorum.
Hayır.
Ah, bunu mu isteyeyim? Tamam.
Evet, ver onu bana.
Tamam. Vereceğim. Vereceğim tamam. Gelme sen bana gelme. Ben atarım onu. Aç avucunu. Aç benden getir. Yeter ya. Mahvettiniz bizi hanımla. Değerli hanımla bittik burada. Nefesim falan daralıyor. Oh. Şunu açacağım biraz. Oh. Ah. Oh. Oh. Vallahi hava varmış. Çok güzelmiş hava. Al!
Ne yaptın manyak?
Attım saatini.
Bu saatten sonra da asla sözümden çıkmayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Oy.
Baba! Bu saat işte. Elmas bu saatin içinde.
Ver kızım.
Lan! Milyon dolar değerindeki elması çıkarıp attın. Salak!
Ne? Milyon mu? Dolar mı? Bu şekilde mi söylenir?
Ay sizin yapacağınız işe. Bir sıra davay. Kimse vurmadan o saati almamız lazım.
Evet, hocam. Yürü biz onlardan önce gidip alak haydi. Fırla, yürü.